Şimdi soruyorum sana, Malatyalı değil misin? Gelin kere eyleme bana, Malatyalı değil misin? Söyle bana nerelisin? Gelin kar eyleme bana, Malatyalı değil misin? Söyle bana nerelisin? Şu yoldan gidiyor dere, hiç benzemez bizim ele. Halı kilim döve döve, sen Sinanlı değil misin? Söyle bana nerelisin? Halı kilim döve döve, sen Sinanlı değil misin? Söyle bana nerelisin? Yol çatıda yolcu durur, çok sallanma köy görünür. İnsan havada yürür, mor hamamlı değil misin? Söyle bana nerelisin? İnsan havada yürür, mor hamamlı değil misin? Söyle bana nerelisin?
Yar zülfünün tellerine bağlandım. Ah bu göze tatlı sözüne kandım. Aşkın ateşiyle tutuştum yandım.
Vallahi abi biz de nakit alıp nakit aldık öyle bir sorun.
Sen abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl balıklar?
İyi abi, çok güzel abi. Son hız devam. Memlekete bu hamsi yüz liraya yediriyoruz abi.
Palamut da kadar.
Palamut abi üç yüz elli lira.
He. Hamsi.
Levrek, çupra falan onlar kalmadı. Şu anda hamsideyiz abi. Bu yıl hamsi bol.
İyi, bereketli olsun.
Sağ ol abim.
Hayırlı işlerin olsun.
İşin rast gelsin abi.
Sağ ol senin de.
Teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
İnanıp da kandım tatlı sözüne, gözlerim vuruldu kara gözüne. Kömür diye attın aşkın közüne, yaktın beni Kargovanın güzeli. Kömür diye attın aşkın közüne, yaktın beni Kargovanın güzeli. Güllerle bezenmiş gül cemalini, sarmaktım uğradım ince belini. Tutamadım güzel narine elini, yaktın beni Kargovanın.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Teşekkür ederim.
Nasıl balığın durumu nasıl bu?
Süper, efsane. Biz zaten günübirlik getiriyoruz.
He, günlük geliyor değil mi?
Tabii tabii, günlük getiriyoruz.
He.
İki günde bir balık geliyor.
İyi, ne güzel iş.
Zaten dükkanda da var. İki günde bir kangalın şeyini karşılıyoruz yani, isteklerini.
Yani. O ne onun adı?
Var bu.
Barbunya.
Çok efsane bir balık.
<laughs>
Çoğu balıklar bitti zaten.
He. Oldu peki, hayırlı işlerin olsun kardeşim.
Teşekkür ederim, hayırlı günler.
Sağ ol.
Selam.
Şu dünyaya geldim geleli, ah çekerim ağlarım. Şu dünyaya geldim geleli, ah çekerim ağlarım. Var mı?
Selam.
Abi nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Ne var ne yok?
Nasıl köyde kar var mı?
Çok.
Çok değil mi bu? Buraya göre çoktur.
Çok kar var. Hayat felç, soğuk.
Vallahi.
Vallahi.
Elektrikleriniz var.
Vallahi iki üç gün bizi perişan etti şebeke elektrik.
Evet.
Ama şu anda normal.
İyi. İyi. Peki te teşekkür ederim.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ ol. Sağ ol.
Bu çekimler hep yapan sen misin yok?
Enişte iyice çek enişte.
Ulan dur ki beremi çıkaran bizim.
Tamam, beren çıkar. Daha, bak şimdi daha böyle yakışıklısın.
Ben mal sahibi oturuyorum. Ama
He.
ben olsa
Ama gelin gelin bizim burada duruyorsun. Bak hep şu yukarıyı hep çekiyor. Bizim burayı hiç çekmiyorsun.
Yo aş aşağılarda çekiyorum. Sen hani ne satıyorsun?
Ben kuru yemiş satıyorum. Bu baharat maharat hep ben.
Ha, kuru yemiş. He, memleket nere?
Malatya, Hekimhan.
Nasıl? Pazar nasıl?
Güzel. Kangal'da memnunuz.
Ha, memnunsunuz.
Çok iyi.
He.
Evet.
Malatya'nın neresi?
Hekimhan.
Hekimhan. Şimdi ben de konuşsam akraba çıkar. En iyisi dur konuşmaya.
Bu adamı iyi çek abi bak.
He. He.
Sağlam çek bunu. Konuştur.
He.
Akşam bunu izleyeceğim özellikle.
Tamam. İsim neydi abim senin?
İsim Ahmet.
Sen ne satıyorsun pazarda?
Çorap, çamaşır satıyorum abi.
Ee, nasıl? Fiyatlar nasıl? Ucuz mu? Pahalı mı?
Ucuz ucuz. Pazar hep ucuz.
Ucuz ama.
Ucuz.
Yok. Girdi, soba az da yanıyor.
Sobamız çok güzel. Evet. Kayısı odunu Malatya'da getiriyor.
Soba olmadı mı pazarcının hiçbir şeysi olmaz.
Aynen, aynen.
Ama takip ediyorum seni.
Ha, teşekkür ederim.
Yani çok memnunum. Ama şikayetçiyim ki bizim burada dur çekmiyor.
Ha şimdi, ha şimdi çekeyim.
Karşıya geçiyor, oraya geçiyor. Benim tezgahı da çek.
Ama ben uzaktan çekiyordurum.
Uzakta çekiyor.
He.
Ama benim tezgahı iyice çek. Bıçak.
Tamam.
Bu adamı yakın çek.
Ya
Şurası değil mi?
Bu adamın kıymeti
buranın meşhur bıçakçısı. Bunu ne zaman paylaşacağım?
Akşama.
Akşam, akşam.
hangi kanalda?
Çetinkaya sayfası var Facebook'ta.
Attın sevdaya, ağladın, ben yandım sen yanmadın. Kervanım kaldı çöllerde, sonu gelmez yollarım. Kervanım kaldı çöllerde, sonu gelmez yollarım.
Kimseler bilmez halimden, ayrıldım gonca gülümden, vefasız yarim elinden. Ah çekerim ağlarım, kimseler bilmez.
Bunlar benim kendi mahsullerim.
Ha, nereden geliyorsun abim sen?
Ulaş Ekincioğlu köyünden getiriyorum. Evet.
Ekincioğlu'ndan bunlar. He.
Evet.
Yani dört mevsim var diyorsun her şeyi.
Üret, üreticiyim, seram var.
Evet.
Kapalı yerde yetiştiriyorum. Hepsi benim böyle.
Çok güzel.
Komple.
Çok güzel.
Vatandaş hesaplı ucuz yesin diye ucuz ucuz veriyorum.
Çok güzel. Peki hayırlı işlerin olsun.
Herkes üretsin, herkes kazansın abi.
Sağ ol.
Sağ ol abi.
Gülümden vefasız yarim.
Haydi bakalım buyur. Patatesli Halime ablanız geldi.
Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Buyur beraber olsun.
Oo.
Buyur abi nasılsın?
Vallahi sizin soba daha güzel.
Sen abi hiç atmayın. Nuriyim de kangalı atayım sen.
<laughs> Atıyorum. Vallahi atıyorum.
Abi dönüşte gel, yemeğimiz hazır olmuş olur.
Sağ ol. Teşekkür ederim ben.
Vallahi Halil İbrahim sofrası biliyorsun yani.
Val sağ ol.
Her zaman soframız açık.
Teşekkürler. Nasıl pazarın durumu nasıl?
Çok güzel abi. Alevi müşterim olduğu sürece benim hiç umrum duymuyor. Çok değerliler, çok selam söyle herkese. Allah onlardan razı olsun bin kere.
Önümüzü dükkan açık olmayan gelmesin hemen.
He.
Yo, yo, iyi.
Aslanlar onlar, aslan. Sen nasılsın?
Sen nasılsın abi? İyisin?
Teşekkürler biz de.
Nasıl?
<laughs> Peki tekrar kolay gelsin.
Allah'a emanet ol, güle
İşin rast gelsin abi.
Sağ
güle git
Kendine iyi
ol sizin de.
abim.
bakasın.
Beni yar yar senin yüzünden. Öldüm yar öldüm senin elinden. İçimdeki yara yar yar senin yüzünden. Öldüm yar öldüm senin elinden. İçimdeki yara yar yar senin yüzünden. O yarın gözleri aldı benden beni, azdırdı Yaremi meftun eyledi, lime lime etti yarın sözleri. Utandı bu dilim senin yüzünden, utandı bu dilim yar yar senin yüzünden. Öldüm yar öldüm senin elinden, İçimdeki yara yar yar senin yüzünden. Öldüm yar öldüm senin elinden, İçimdeki yara yar yar senin yüzünden.
Çorap satıyorsunuz herhalde.
Evet, çorap sat.
Ne kadar çoraplar mesela?
Çorap üç tanesi yüz lira, üç takımı.
Evet.
Adeti. Burada var dört tane yüz lira. Şurada paketler elli lira.
Sen daha önce patates mi satıyordun?
Aynen patatesçiyim.
Bitirdin mi patatesi?
He. Patates kalır mı bende?
Arkadaş da herhalde yardımcın.
Arkadaş da yardımcım. He, beraber satıyor.
<laughs> Peki pazarınız olsun, hayırlı işleriniz olsun arkadaş, sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Gelem.
Sağ ol sizin de.
Çok uzak yollara canımı da yanır. Arguvan değil ki de gidem de gelem, ah gidem de gelem. Şu soykan yollara da canımı da yanır.
Kurban olam gözlerinin içine, içine. Seni bana vermiyorlar, suçum ne, suçum ne. Ver elin elime gidek buradan, gidek buradan. Biz sıkmadık da bir silahın içine. Ver elin elime gidek buradan, gidek buradan. Bir sıkmadık da arguvanın içine.
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Nasıl pazarın durumu nasıl? Sağ ol, çok iyiyim. Sağ ol, ameliyat. He. Nasıl haki pazarın durumu nasıl? Gurbetçiler gitti. yirmi beş. Eyvallah. Hadi sağ ol. Teşekkür ederim, sağ olun.
Edemedim kurban olam gönlünü, gönlünü. Duydum ki başkasına yarı gelin etmişler, etmişler. Kanada bularım ben o düğünü. Duydum yarı başkasına vermişler, vermişler. Kanada bularım ben o düğünü, oy oy oy.
Seninle başladı yar yar dermansız yara. Terk etme beni sen sen alevli sevda. Sevginle başladı yar yar çaresiz yara. Bırakma beni sen sen korkarım sevda.
Ya benim olursun ya da ya da toprağına, alevim olursun ya da ya da kara yılanım, ateşim olursun ya da ya da benim ışığım.
Ya benim olursun ya da ya da toprağına, alevim olursun ya da ya da kara yılanım, ateşim olursun ya da ya da benim ışığım. Sevdam yollardayım yar yar, uzundur yolum. Çare bulamam bu aşka, bağlıdır kolum. Sen gidersen benden benden ölümdür sonum. Dediğimi yaparım işte, işte ben buyum.
Ya benim olursun ya da ya da toprağına, alevim olursun ya da ya da kara yılanım, ateşim olursun ya da ya da benim ışığım.
Ya benim olursun ya da ya da toprağına, Al, alevim olursun ya da ya da kara yılanım. Ateşim olursun ya da ya da benim ışığım. Ya benim olursun ya da ya da toprağın al, alevim olursun.